Geçtiğimiz günlerde ellinci yaşına basan oyuncu ve sunucu Pınar Altuğ son olarak ev haliyle sosyal medyanın diline düştü. Kedisiyle oynadığı anlara Pınar Altuğ'un makyajsız hali damga vurdu. Yıllara meydan okuyan fiziğiyle yaşıtlarını kıskandıran Pınar Altuğ'un sıfır makyaj hali ise takipçilerini ikiye böldü. Kimileri makyaj güzeli yorumları yaparken kimileri de Pınar Altuğ'a her hali ayrı güzel yorumlarında bulundu. İşte Pınar Altuğ'un makyajsız hali. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mutlu evlilikleriyle sanat camiasının parmakla gösterilen çiftlerinden olan Pınar Altuğ ile Yağmur Atacan bir dönem çok konuşulan aralarındaki yaş farkı eleştirilerine de aşklarıyla yanıt verdi. Kendisinden dokuz yaş küçük Yağmur Atacan ile sete başlayan aşkları iki bin sekiz yılında nikah masasına taşınan Pınar Altuğ aradan geçen yıllarda yaş farkını tersine çevirmeyi başardı. Spora ve sağlıklı yaşama düşkünlüğü ile bilinen Pınar Altuğ fit haliyle övgüleri toplamaya devam ediyor. Tatilde bile spor yapmaktan vazgeçmeyen Pınar Altuğ güzelliğini ve fit halini de bu disiplinine borçlu. Sosyal medyada sık sık spor paylaşımları yapan ve düzgün fiziği ile genç kızlara taş çıkaran Pınar Altuğ bir de makyajsız görün. Pınar Altuğ son olarak ev haliyle sosyal medyanın diline düştü. Kedisiyle oynadığı anlara Pınar Altuğ'un makyajsız hali damga vurdu. Yıllara meydan okuyan fiziği ile yaşıtlarını kıskandıran Pınar Altuğ'un sıfır makyaj hali ise takipçilerini ikiye böldü. Kimileri makyaj güzeli yorumları yaparken kimileri de Pınar Altuğ'a her hali ayrı güzel yorumlarında bulundu. Güzel oyuncu ve sunucu Pınar Altuğ geçtiğimiz günlerde arkadaş grubu ile gittiği Karadeniz gezisinden renkli kareleri hayranlarını beğenisine sundu. Rize'de çay topladı, Artvin'de horon tepti. Mençuna Şelalesi'nin buz gibi sularına giren Pınar Altuğ'a maşallah yorumları yağdı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.